Aslı yenge, dışarı çıkabilir miyiz?
Hafta sonu dışarı çıkabilirsiniz demiştiniz.
Ya Aslı bak lütfen dışarı çıkmasınlar.
Ya lütfen, lütfen, lütfen.
Lütfen, lütfen.
Ay ama yeter.
Hayır Aslı lütfen. Ay.
Yeter ama çocuklar ha! Yeter be! Vır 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 bağırmayın şu kulağımın dibinde değil mi? Sırayla dinleyeceğim hepinizi. Ne vardı kuzum?
Aslı bunlar dışarı çıkıyorlar. Hem de kimle biliyor musun?
Kim?
Ozan'la.
Ozan'la? Ama bugün hafta sonu, hafta sonu okullar tatil, hafta sonu dışarı çıkabileceğimizi söylemiştiniz.
Ayrıca Ekrem amcadan da izin almıştık.
Aslı bak tutacağım nefesimi.
Ay yapma kızım yapma. Ay nefes al. Ay Kıvılcım her şeye hemen böyle nefesini tutuyorsun. Sinir ediyorsun beni. Yapma şöyle. Bana bakın kızlar. Burası Dingo'nun ahırı değil, tamam mı? İstediğiniz zaman girip çıkamazsınız. Önce işlerinizi bitirin değil mi ya? Ay evde yapılacak bir sürü iş var. Eşek kadar kız oldunuz. Ay biraz yardımcı olsanız ne var yani yengenize? Ay ben hamile halimle her işinize koşturamam ki canım. Yukarıda yapılacak dünya kadar ütü var. Önce onları halledin.
İyi de daha dün ütü yaptık.
Dün yaptınız ha? Gördüm ben dün yaptığınız ütülerin hepsini. Bütün pantolonlar, gömlekler çifter çifter çizgi vallahi. Gidin çabuk onları halledin.
Ya ama amcam çıkabilirsiniz demişti.
Burada amcam var mı şu anda? Yok. O yüzden benim sözümü dinleyeceksiniz.
İyi tamam, artık bitince çıkarız.
Ya zaten ne kadar kötü olabilir ki?
Öyle mi? <laughs> Yavrucuğum çık da göster ne kadar kötü olabilirmiş. <laughs>
Değil mi değil mi? Hadi gel gel gel.
Ay nerede kaldım? Unutturdunuz bir de.
İşte bu kadar. Yancık.
Ay, yok artık.
Kıvılcım bunlar ütüle ütüle bitmez ki.
Ay ne yapalım canım? O zaman ben de gider Ozan'a gelemeyeceğinizi söylerim. Tesadüf bu ya. Benim de dışarı çıkasım tuttu.
Ozan senin nasıl biri olduğunu biliyor zaten. Hiç merak etme Kıvılcım. Sana hayatta bakmaz.
Sen kafa ütülemesene be. Siz bunları ütüleyin. Hadi kolay gelmesin. Bakma öyle.
Bittik biz ya. Nazlıcığım artık ellerinden öperler.
Evet, ablaların için bir iyilik yaparsın herhalde, değil mi?
Ben hallederim. Şimdi bir iş bölümü yapmalıyız. O zaman ben bulaşıkları yıkayayım.
Ben de camları sileyim.
Ben de ütüleri bitirdikten sonra size yardım ederim.
Tamam.
Bu neresi? Evet kuyruğu, deniz atının kuyruğu. Ay zeki kızım benim, zeki kızım. Evet. Ay çocuklar, ay 150 defa söyledim size. Ütüler bitmeden çıkamazsınız. Ay çıkın hadi yukarı.
Ütüler bitti ama Aslı yenge.
Nasıl yani?
Evet, hepsini ütüledik.
Yalan söyleme.
İsterseniz gelip kendi gözlerinizle görebilirsiniz. Hepsi bitti.
Ay siz beni delirtecek misiniz ha? Yalan söylüyorsunuz apaçık. Ay sizinle yukarı geleceğim ve hepinizi tek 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 rencide edeceğim. Yürü bakayım, yürü, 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 çık yukarı. Ay, ay tepeme attırdınız gene canım. Şurada ne güzel kızımla İşte oyun oynuyorduk. Yürü. Ay. Ay hamile halimde şuraları çıkarttınız ya beni merdivenlerden. Yürüyün, yürüyün. Yapmışlarmış. Girin içeri, gir, aç kapıyı. Aç. Girin bakayım cadılar. Girin, girin, girin. Hani nerede ölçüde? Aa. Nasıl olur? Bunlar bitmiş.
Evet, ütülendiğine göre artık dışarı çıkabilir miyiz?
Hayır efendim. Bana öyle bilmiş bilmiş cevaplar verme. Daha yapacak bir sürü işiniz var canım sizin. Mesela bulaşıkları yıkayın.
Yıkandı.
Yıkandı. Toz alın o zaman canım.
Alındı.
O zaman canım camları silin.
Silindi.
Silindi. Tuvalet.
Temizlendi.
Sahi mi ya? O zaman mecburen ve çaresizce gidişinizi izleyeceğim. Çıkın bakayım o zaman, hadi defolun gidin gözümün önünden. Allah Allah. Bayağı da güzel yapmışlar. Müstesnayı işten mi kovsam ne?
Al bakalım Nazlıcığım. Rica ederim canım, afiyet olsun.
Ozan sen niye almadın?
Yok abicim ya, ben yemiyorum. Böyle dişimin arasına falan kaçıyorlar, gıcık oluyorum ben.
Anladım.
Bazen benim de olur.
Patlamış mısır da aynı. O 5 dakikalık arada dişimin arasına kaçan mısırlarla uğraşmaktan ikinci yarıda ne olduğunu anlamıyorum bile. Tabii seninle gittiğimiz filmler hariç.
Neden?
Çünkü seninle gittiğimiz filmlerde senin güzelliğini izlemekten dolayı daha ilk yarıdan kaçırıyorum filmi.
Oo, Ozan böyle yapınca piyasayı arttırıyorsun. Şimdi benim de iltifat etmem lazım.
Durduğun hata. <laughs>
Affedersiniz. Küçük bir anketimiz var. 5 dakikanızı ayırabilir misiniz lütfen?
Tabii.
İsim alabilir miyim?
Selin Aykar.
Yaş?
14.
Öğrencisiniz.
Hı hı.
Aşağıdaki hediyelerden hangisini Anneler Günü'nde annenize almak istersiniz?
Benim annem hayatta değil.
Ben çok özür dilerim.
Yarın sabah beni sakın uyandırmayın.
Neden Nazlıcığım?
Çünkü akşama kadar uyumak istiyorum.
Ay canım benim. Bizimle dolaşırken çok yoruldun galiba.
Hayır, ondan değil.
Neden?
Çünkü anneler gününü annesiz geçirmek istemiyorum.
Nazlı durun, yavaş olun, düşeceksiniz ya.
Benim ektiğim domatesler daha çok büyümüş.
E tabii daha çok büyür. Günde 20 defa sularsan.
Ben benimkiyle menemen yapacağım.
Ben hiç yemeyeceğim, yazık.
O kadar mutluyum ki hayatım. Umarım bu mutluluğumuz hiç bozulmaz.
Ben de canım. Çocuklarımız da bu güzel ortamda büyüyorlar, öyle değil mi?
Birer yorgunluk kahvesine hayır demezsin sanırım.
Der miyim hiç? Sen ne dedin de ben hayır dedim aşkım.
Selin, Leyla, Nazlı. Hadi bakalım sizin de okul vaktiniz. Hemen hazırlanıp okula gidiyorsunuz.
Tamam anneciğim.
Tamam anneciğim.
Akşama kadar uyursam belki rüyamda annemi görürüm ve ona sarılıp anneler günü kutlu olsun derim.
Canım benim.
Nazlıcığım, sana üzülme diyemeyeceğim. Çünkü biz de annemsiz geçirdiğimiz bu ilk anneler gününde çok üzgün olacağız.
Evet ama unutmamamız gerekiyor ki annem bizi cennetten sürekli izliyor. Ve eğer üzüldüğümüzü görürse o da çok üzülür.
Ama ben kime sarılıp hediye vereceğim?
Buldum. Tabii ki Müstesna teyze.
Müstesna teyzeme.
Evet, o da bizi kendi kızı gibi çok seviyor.
O zaman ona bugün çok güzel bir hediye alalım.
Alırız tabii.
Ha kızlar, bu arada unutmadan Aslı yengeye de bir hediye almamız lazım. Ayıp olur.
Aslı yengeye mi? Yok artık.
Ay ne var Leyla bunda? Tabii ki alacağız. Yani sonuçta bize ters davranıyor olabilir ama o da Ekrem amcanın karısı ve en önemlisi bir anne.
Ya evet, Kıvılcım'ın annesi.
Canım, kimin annesi olursa olsun bunun bir önemi yok. Ya sonuçta anne.
Ne olacağını biliyorsun ama. Sonra hediyeyi beğenmeyip kafamıza fırlatacak ve bir güzel de rencide edecek bizi.
Abartıyorsun ama Leyla'cığım. Bence ona da bir hediye alıp anneler günü kutlamalıyız.
Bence kutlamamalıyız.
Kutlayalım.
Ya kutlamayalım.
Ay tamam tamam. Siz anlaşamayacaksınız. Neden Selena'yı çağırmıyoruz?
Evet, bak Nazlı doğru söylüyor. Selena'nın fikrini alalım.
Peki.
S.
Ne?
Na.
Selena, Selena.
Selam kızlar.
Selam.
Oo, bakıyorum havayı güzel bulunca hemen kendinizi dışarı atmışsınız.
Ya sorma.
Ya aslında biz senin bir konuda fikrini almak için çağırdık.
Selena. Yarın bir günlüğüne Cennet annemleri görmeye gidebilir miyiz?
Şey hani anneler günü ya.
Nazlıcığım, maalesef böyle bir şey mümkün değil. Benim böyle bir gücüm yok.
Nazlıcığım konuştuk ya demin bunları.
Olsun, yine sormak istedim.
Ah canım benim. Gel.
Selena aslında biz seni bir konuda fikrini almak için çağırdık.
Öyle mi? Hangi konuda?
Yarın anneler günü ya, Müstesna teyzeye bir hediye almak istiyoruz.
Çok iyi fikir, çok iyi düşünmüşsünüz.
Evet ama bu kadar değil. Selin Hanım tutturdu Aslı yengeye de hediye alıp onu da anneler gününü kutlayalım diye.
Haksız mıyım Selena?
E haksızsın tabii. Yani sırf bugün dışarı çıkmayalım diye bize bir sürü çamaşır ütületti. Ya Selena haksız değil mi? Bir şeyler söylesene.
Yani Leyla'cığım, aslında doğrusunu söylemek gerekirse bence ablan haklı.
Ne yani? Sen de mi Aslı yengenin tarafını tutuyorsun?
Hayatım bunun taraf tutmakla ne alakası var? Yani tamam, Aslı yengenin size bayıldığını söyleyemem.
Evet, bize bayılmadığı gibi bizi rencide etmeye bayılıyor.
O da doğru ama ne olursa olsun bu onun da bir anne olduğu gerçeğini değiştirmez. Hem yani içinden gelerek olmasa da evde kalmanıza da izin veriyor. Yani amcanızın da karısı. Tabii en önemlisi bir insana iyilik yapmanın şartı onun da size iyi davranması demek değildir.
Ama bizim paramız onun beğeneceği hediyeyi almaya yetmez ki.
Olsun Leyla'cığım. Hem önemli olan kaç liraya alındığı değil, hediyenin hangi duygularla alındığıdır.
Galiba haklısın.
O zaman kızlar harçlıklarınızı birleştirip hem Aslı yengenize hem de Müstesna teyzenize hediye alabiliriz.
Hadi o zaman hediye almaya gidiyoruz.